Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Şu an kameraman olan Zeynep kuzenim.
Evet, ben Yunus'un kuzeniyim.
Bugün sizlerle matematik dersi yapacağız. Birinci sınıf. Ben ikinci sınıfım ama kardeşim birinci sınıfta okuyor. Bugün kardeşimin kitaplarını
Kuzen.
olsun kuzeni diyor ama kuzenim öyle şeyler yapıyor. Bugün işte ders yapacağız. Birinci sınıf matematik. Evet şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza geçelim. Aşağıda modellenen paralardan hangisinin değeri diğerlerinden daha büyüktür? Buna bakalım. 1, 2, 3, 4. Burada 4 lira var. Buraya bakalım. 1, 2, 3. 3 lira var. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yani buranın sonucu C şıkkıdır. İşaretleyelim. Yanda fiyatı verilen oyuncak hangi parayla alınabilir? Oyuncak 13 liraymış. 5, 10, 11, 12, 13.
13.
13 liraya bir tek zaten bunu alabiliriz. Diğer şıkları da okuyalım yine de. 10, 11, 12. 12 lira. Buraya 10, 10, 10. Neyse. Hemen seçelim şuradan. A şıkkını. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Sınıfta kitaplığa 5 öykü, 6 masal, 4 şiir kitabı aldık. <clears throat> Sesmen oluyor. Aldık. Aldığımız kitapların sayısı gösteren işlem hangisidir? 5, 6, 4. 5, 6, 4. Bakalım. 5, 11, 11 yani A şıkkı 15 yani doğru söylüyor. 15. <clears throat> Bu 4 14 olamaz. Yani bunun cevabı 15'tir. Şöyle A şıkkı. Evet, diğer sorumuza geçelim.
Yani biraz yarım kaldınız.
Neyse bir şey olmaz. Dördüncü soruyu dur şöyle şey yap aşağıya. Yukarıdaki işlemlerde verilmeyen sayıların toplamı kaçtır? Verilmeyen sayı toplamı kaçtır? Buraya bakalım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Yukarıdaki işlemlerde verilmeyen sayıların toplamı kaçtır? Buraya bakalım. İşte burada.
Arkadaşlar 6. sınıfa gidenlerin kitabı da böyle olacaktır. Bilebilirsiniz bu videoyu izleyip.
Arkadaşlar
Arkadaşlar pardon, yani 6. sınıf diyorum, 1. sınıftayım.
evet, birinci sınıfta. Diğer son buradaydık. Buraya bakalım. O yukarıda işlemlerde verilmeyen sayıların toplamı kaçtır? Bakalım burada. Kare artı 2 eşittir 10. Burayı ben şöyle yapıyorum. 3 yani 2 verilmiş. 3 yani kaç tane koyacağız 10 olması için? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8. 8. Yani buraya 8 koyacakmışız. Burada 4. 4'e 10 koyacağız. 10 koymayacağız da şey yapacağız. 4'e yani dur yapalım biz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 etti. Burada zaten bir tek 14 kaldı. 14 kaldı burada bir tek. Yani cevap 14. Diğer son sorumuza geçelim. Aşağıdaki işlemlerin hangisinde toplamı 14'tür? Bakalım. Buraya bakalım. 3 dur şuradan başlıyoruz. 3 artı 12 kaç eder? 15 lira. Evet, 15 lira diyorum. 15 tane. 15 olur.
Evet, 15.
İkinci soruya geçelim. Ay, ikinci soruya geçiyor. 5 şıkkına geçelim. 8 artı 6. Bakalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14.
11, 12, 13, 14.
14. Zaten toplam 14'tür diyor. 10 artı 5 de 15'tir.
Evet.
Yani cevap 5. Son neyse. Her gün bir sayfa yapalım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.